Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sonoyuncu Titanyum oynuyoruz ve yanımda Poznaniak var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Fener'le maden yapacağız. Yaklaşık olarak 20 dakika içinde ne kadar çok para kasacağımızı size göstereceğiz. Tabi maden boşsa, yani kimse değmemişse 20 dakika içinde ne kadar çok para kasacağınızı göreceğiz arkadaşlar. Tabi bu oyunda para kasmanın birçok yolu var ama biz şu anlık sizlere madenle para kasmayı göstereceğiz.
Hemen şöyle eşyaları göstereyim.
Tabi
Bir tane fenere ihtiyacımız var ve iki stek bir de artı 36 tane demir bloğuna ihtiyacımız var. Bir de kazmamız olsun yeter. Biz hemen prova da yapacağız bu arada.
ve cam.
Bir ekstremist bulup videoyu devam ettirek değil mi kanka?
Aynen öyle.
Arkadaşlar biz hemen bir ekstremist bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 10-15 dakikalık süreden sonra bir ekstremist bulduk. Şöyle bunu alta doğru kazanırken bir iksir için. Bu arada yine konuşamadım ben de, neyse. Kanka sen camı koyarsın, atlarsın, ben alta su koyayım. Bu arada bir tane de tüy düşüşü bot alın da ne olur ne olmaz.
Tamam. Harbiden. Ben buraya koyuyorum o zaman direkt camı.
Kanka koy.
Arkadaşlar cam koymamın sebebi fenerin ışığının gözükmemesinden dolayı, bu arada bilmeyenler varsa eğer. Sen kaz oraya.
11'de durayım ya, değil mi?
11'de gibi dur.
Maden yaparken videoyu hızlandırırız bu arada. Kanka 11'den geçtim ben. Bekle, atlama, bekle. Atla. Atla hadi.
Maden yaparken arkadaşınız olması daha verimli olur arkadaşlar bu arada.
Aynen ya, tek başına zaten zor oluyor.
Hem riskli biraz.
Bir de fener koyuyorsun. Camı koydum bu arada değil mi?
Aynen. Cam koydum.
Arkadaşlar bu arada altın buldum. Bunu demeyecektim. Titanium'da her videoda 5K çekilişi yapıyoruz 5 kişi. Öbür videoda 5 kişi değil bir kişi bana cevap verdi. O da Murat PvP. Onun da SS'ini videonun başında görmüşsünüzdür. Öbür videonun kazananları da görmüşsünüzdür.
Aynen.
Arkadaşlar yani kazanıyorsunuz gelmiyorsunuz.
Aa, elmas buldum lan.
<laughs> Hani bakayım.
Verimlilik varsa kaz dur bekle alayım ben bir tane kazmayı direkt.
Sende yok mu oğlum?
Arkadaşlar nedense hep böyle tam feneri koyarken hep elmas falan denk geliyor. Abi lav. Bak görüyor musun? İşte bu yüzden fener demişim. İksir şart veya su.
Üstü kazıyorum, biraz hızlı ol kanka. O demiri bir bırak da öbürüyle kaz da hızlı ol kanka.
Arkadaşlar bu arada ben Arkadaşlar bu arada ben sonoyuncu Titanyum'da bugün
Aha, elmas buldum. Sen devam et, devam et.
25 SC dağıttım. Oyunda aktif olarak para kazanabilirsiniz. Yani SC kazanabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bizim şakamız yok işte. Buradan bu aboneyi kazanın.
Daha SS var mıydı kanka?
Size SC vereceğiz.
SS çekebildin mi? Çekemedin herhalde.
Çekemedim ya. Ya aslında Discord'da var.
Oğlum hatta videonun başında koymuşuzdur büyük bir ihtimal.
Tamam. Arkadaşlar işte kazanabilirsiniz. Yani birkaç kişi diyor böyle işte kanalıma abone olun.
Zümrüt buldum.
SC atacağım diyor ama atmıyor. Bizde öyle değil. Ben atıyorum arkadaşlar ama %50 indirim olduğu için attım. Yoksa normalde ben de attım çünkü pahalı. Şaka maka. Böyle.
Ya hadi
Size maden taktiklerinin birazını biliriz. Yani biliriz de arkadaş ya. Gösteririz. Ha, böcek çıktı bir tane.
Kanka şöyle ben komaya başlıyorum. Şunu da kırayım, yardım edeyim, sen devam et.
Sen koy, ben tepeyi kazayım. Hep böcek çıkıyor, bu ne oğlum?
Neyse. Ben hatta koyarken de anlatayım değil mi? Ay tamir yazdım, chest yazacağımı.
Ya bu ne? <laughs> Allah Allah. Oğlum, oğlum böcekler geldi lan.
Aa, böcek istilası. Arkadaşlar bir tane tam şu olduğunuz bölgeye koyuyorsunuz. 4 buraya gidiyorsunuz.
Kanka meşale al da videoda bence şey karanlık gözükmesin ya.
1, 2, 3. Kanka o zaman sen getirmen lazım.
Bak bak abo. Abi bak bu arada lav var burada bir yerde çok.
Burayı böyle kaplıyorsunuz hemen. Zaten yaparken izliyorsunuz. Size anlatmama gerek yok.
Kesse kömür. Arkadaşlar bu arada biz Time'da claim'i biraz geliştirdik, hatta bayağı bir ilerledik.
Hem de bayağı geliştirdik.
Onu da bir göstereceğiz. Ha, ben eve gidiyorum hemen.
Aynen. Mesela aynen ya, hiç aklıma gelmedi. Ya hatırlattın ha. Karanlık gözü. Ben de aydın gözüküyor da videoda karanlık çıkıyor.
Aynen öyle.
Şunun tepesini bir tane daha kazayım da. Üste kesinlikle cam koyun.
Biraz build yapacağız.
Işık bayağı gidiyor yani. Bayağı uzaktan gözüküyor. Çanklar açık olan adamlar varsa.
Ha, tepeye bak da düzgün şey koy fenere.
O ayarladı ya.
150k canımız acımasın.
Sen ışık cam koyduysan sıkıntı yok.
Şu an koydum.
Buraları da hızlandırabilirdik de biraz sohbet edelim diye buraları hızlandırmadık bilerek.
Aynen. Bak arkadaşlar SS'ini göreceksiniz. Oyunda 25 SC para dağıttım. Yani 2-3 tane SS'ini koyarım ben size. Kazanan arkadaşımız da biraz hem iyi oluyor. Dağıtınca yani hoşuma gidiyor yardım etmek. Ben fener ya neyse şuradan direkt yapayım. Odun var mı bizde?
Kanka <laughs> bilmiyorum, olması lazım.
Olması lazım.
Oğlum klavye sesin çok geliyor ya. Biraz uzaklaştır. Bence.
Değil mi?
Şu an iyi.
Telefonu bayağı uzağa koydum.
Kanka ben feneri koyayım mı? Evet arkadaşlar, nihayet bizim Poznanyak gelebildi. Hemen şöyle feneri koyayım. Hadi ışık çıktı. Ben kanka aceleyi basıyorum.
Dur bak bak şuraya.
Buraları büyük bir ihtimal şu an normal izliyorsunuzdur.
Tam ne?
Bir 10 saniye sonra hızlandırılmış şekilde izliyorsunuzdur değil mi kanka?
Bilemem.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me Stranded In the open, dried out tears.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 10-15 dakika oldu, hatta kazma kırıldı, hiç fark etmedim. Kanka sen kastığın madenleri atsana üstüme.
Bir dakika. Bende şu an lag var. Surdum.
Şey oğlum, lapisleri atmana gerek yok lan.
Al al.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir dakika.
64, 45 elmas ve 13 tane 14 tane zümrüt. Bize yaklaşık olarak bir 50, 45K 50K kazandırır ya bunlar herhalde.
Bence fazla da olabilir, bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 stack artı 31 kom 31'e de tam eklemişiz ya. <laughs> Elmasımız var.
Arkadaşlar
29 tane zümrüt var. 50 tane altın var ve 3 stack artı bir de 49 da demirimiz var.
ben şöyle bir görüntüyü göstersene, şuranın görüntüsünü bir.
<laughs> Şöyle delik deşik ya.
Fenerli maden.
15 dakikada bu kadar kasıyoruz. Siz de ilk başlayan arkadaşlar paralarını biriktirip yani bir fener aldıktan sonra bir de tabi demir blokları lazım. Onları aldıktan sonra böyle güzelce bir maden yapabilirler. Evet kanka.
İlla fener olması gerek yok. Fener sadece işi hızlandırır arkadaşlar.
Aynen de yani böyle daha bak 15 dakikada bunu biz mesela normal fenersiz olsa 3-4 saat. <laughs> Fener'de 15 dakikada değil mi?
Aynen.
Kanka var mı bir şey duyuru muyuru var mı? Benim aklımda şu an bir şey yok.
Benim de aklımda bir şey yok. Arkadaşlar burada yine şifre vermeyi unuttuk biz.
Ah aynen.
Şifre verelim.
Şifre de fener olsun lan bu videodaki.
Şifre fener olsun.
Aynen bağlım. Arkadaşlar bir de 5
Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bugün hızlı maden. Video belki uzun sürmüş veya kısa sürmüş olur, çok emin değilim ama.
aynen şu an hızlandıracağımız için pek emin değiliz.
Aynen. O yüzden böyle.
Yine her videodaki gibi çekilişimiz var.
Bu arada eksiğim his bulup bulup yani kazıp yeniden taşıyıp bunu başka eksiğim hisle gidebilirsiniz. O zaman daha az maden kazarsınız. Hep aynı yerde kalmayın.
Ha, üstte de camı koymayı unutmayın bu arada da kesinlikle.
Ve bizim maden biraz kötüydü yani. O yüzden çok şey yapamadık. Neyse kanka, benim diyeceklerim bu kadar. Başka bir şey yok.
Arkadaşlar her videoda olduğumuz gibi yine çekilişimiz var. Katılmayı unutmayın, güzel. <laughs> Neyse ben de diyeceğim aklıma şu an bir şey gelmiyor. O zaman geç şöyle yan yana bir kapanış yapalım.
Benim de geldi.
Geç şuraya işçi gel. Kanka görüşmek üzere arkadaşlar.
Buraya mı bakalım?
Kendinize iyi bakın. Bay bay.